Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kesme makarnalı yeşil mercimek yemeği yapacağız. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. bir su bardağı yeşil mercimek, yarım su bardağı kesme makarna, iki yemek kaşığı domates salçası, bir adet domates rendesi, bir adet soğan, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, tuz, sıvı yağ, sıcak su ve üzerini süslemek için de maydanoza ihtiyacımız var. O zaman bu güzel yemeğimizi yapmaya hemen başlayalım. Şimdi öncelikle burada gördüğünüz yeşil mercimeğimizi haşlayacağız ve o kara suyunu süzeceğiz. Onun için şöyle bir tencere alıyorum ve bir su bardağı yeşil mercimeğimi koyuyorum. Hemen şurada kenarda kettle'ımdan sıcak suyum var. Üzerine geçecek kadar biraz sıcak su dökeceğim. Sonrasında haşlamaya bırakacağım. Bu kadar gayet yeterli. Bir on on beş dakika haşlayacağım. Bu arada arkadaşlar hani bu işlemi neden yapıyoruz diye soracak olabilir hani ilk defa yapacak olanlar. Hem mercimeğimizin yumuşaması için yapıyoruz hem de mercimeğimizi böyle nasıl desem kara bir suyu var arkadaşlar. Biz de yemeğimizde onu istemiyoruz. O suyunu süzmek için yapıyoruz. O zaman hemen bu güzelliği ben ocağıma alıyorum. Söylediğim gibi ben şimdi yeşil mercimeğimi ocağıma aldım. Bir on on beş dakika kaynatacağım. Ondan sonra da süzeceğim. Şimdi mercimeği arkadaşlar orada ben haşlamaya bıraktım. Ben de artık işte hani soğanını, salçasını ve domatesin rendesini kavurmak istiyorum açıkçası. O işimi halletmek istiyorum. Onun için böyle bir tencere aldım. Yemeğimi bu tenceremde yapacağım. Onun için şöyle bir fincan, bir kahve fincanı kadar sıvı yağımız var. Koyuyorum. Sonrasında hemen üzerine şöyle doğradığım bir adet soğan doğramıştım. Soğanı koyuyorum ve hemen bunları da ocağıma alacağım. Öncelikle soğanlarımı pembeleştireceğim. Sonrasında salçamı atacağım. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sonrasında domates rendemi ekleyeceğim. Evet, şimdi ben ocağın başına geldim. Söylediğim gibi öncelikle soğanlarımı kavuracağım. Ondan sonrasında salçamı atacağım ve domates rendemi atacağım. Sonra da arkadaşlar bir kevgir yardımıyla, hiç süzgeçle falan uğraşmayacağım. Kevgir yardımıyla mercimeklerimi alıp direkt buraya atacağım. Soğanlarım istediğim gibi pembeleşti, kavruldu. Şimdi salçasını ekliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi ben domates salçasını da ekledim. Salçamın kokusunu çıkana kadar kavuracağım. Ondan sonra domates rendemi ekleyeceğim. O şekilde birkaç dakika daha kavuracağım. Şimdi salçam kavruldu arkadaşlar. Sıra geldi domates rendesini eklemeye. Onu da ekliyorum ve o şekilde tekrardan kavruluyor.
Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi ben yeşil mercimeklerimi haşlıyordum ve o kara suyunu da atacaktık. Ama şöyle sizlere göstereyim. Suyunu çekmişti arkadaşlar. Ben o yüzden biraz daha su ekledim. Sizlere onu da hemen söylemek istedim. Evet, ben domates rendemi de ekledikten sonra güzelce kavurdum. Şimdi artık mercimeklerimizi ekliyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar ben hiç süzgeçle falan uğraşmak istemedim. O yüzden kevgir yardımıyla bu şekilde koyuyorum. Arkadaşlar mutfağım o kadar güzel kokuyor ki sizlere anlatamam. Bu arada arkadaşlar baharatlarını söylerken hani isterseniz kimyon falan da katabilirsiniz. İşte kimyonun dışında nane katabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi baharatlandırabilirsiniz. Ben bazen nane ve kimyon katıyorum. Bazen katmıyorum. Hani bugün canım katmak istemedi. O yüzden bu şekilde tarifimi veriyorum. Ama nane ve kimyon katarsanız da gerçekten çok lezzetli oluyor. Bakın ben şimdi mercimeklerimi de eklemiştim. Şöyle güzelce de karıştırdım. Vallahi çok da güzel gözüküyor. Artık şimdi sıra geldi sıcak suyumuzu eklemeye arkadaşlar. Hemen sıcak suyunu da ekliyorum. Şöyle üzerini geçecek kadar ekliyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de siz tekrar kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu aşamada dediğim gibi baharatlarını ekliyoruz. Şöyle biraz tuzunu ekliyorum. Sonrasında biraz pul biber. Oh vallahi mis gibi oluyor mis arkadaşlar. Biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Benim tatlı arkadaşlar, o yüzden biraz ekleyeceğim. O da güzel renk veriyor çünkü. Ve biraz da karabiber çekiyorum. Oh vallahi şifa deposu arkadaşlar. Yani ette olan proteinler var. Kesinlikle ama kesinlikle evinizden eksik etmeyin bu güzel yemeği. Şimdi artık bu güzel yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Bu arada arkadaşlar hani kesme makarnasını neden şimdi eklemedin diye de sorabilirsiniz. Onu kapatmaya on on beş dakika kala e, katacağız. Çünkü bu tarz şeyler daha çabuk oluyor. İşte şehriyeydi ya da makarna tarzı şeyler daha çabuk piştiği için arkadaşlar. Dediğim gibi son on beş dakika kala kapatmaya makarnamızı da ekleyeceğiz. Evet, şimdi mercimeğimiz pişti. Yani işte kapatmaya bir on beş dakikası falan kaldı. Söylediğim gibi arkadaşlar şöyle yarım su bardağı makarnasını ekliyorum. Bu arada arkadaşlar şehriye ile de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İşte arpa şehriye ya da tel şehriye de kullanabilirsiniz. Açıkçası ben üçünü de çok seviyorum. Yani makarnalı da şehriyeli de çok ama çok seviyorum. Evet, yemeğimiz son hız pişiyor. Şöyle kapatmasın, kapatmam arkadaşlar bir beş dakika falan kaldı. O zaman artık son olarak serviste görüşüyoruz. Evet, yeşil mercimek yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Ben böyle maydanozla da süslemek istedim açıkçası. Bakın gerçekten çok ama çok şifalı arkadaşlar. Söylediğim gibi sofralarınızdan eksik etmeyin. O zaman artık videomuzu kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.